Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte biriktirdiğim pet podları açacağız. Kanalıma abone olup like attıysanız videoya geçelim. Çünkü babamdan telefonu zar zor aldım. Neyse, videomuza geçelim. İlk öncelikle şöyle bir pet podumuz var. Hemen reklam izleyip şöyle 3 saatini geçip 0 elması açalım. Ben hemen reklam izledim. Siz sıkılmayın diye. Ve bakalım, ilk petimiz Şahin. Bence hiç de fena değil. Yaban domuzu bende çok olduğu için pek bilemedim. Damatçalı bence güzel, tatlı bir pet ve parlak olma olasılığı var. İlk önce kötüleri açacağım. Çünkü güzeller sona kalsın. Dalmaçyalı yine güzel. Gri Sultan Papağanı, bunu da parlak yapma olası yapabiliriz. Karpay kuşu balı çarktan eskiden çok çıktığı için pek şey yapmam. Çok Dalmaçyalı çıktı. Bunların parlak olma olasılığı olduğu için bence güzeller. Yanlışlıkla güzel olanı açtım. Fakat bundan da kara kedi çıktı. Kara kedi de parlak olabiliyor. O yüzden bence pek sıkıntı yok ve tatlı bir pet. Tavşan da sevdiğim petlerden birisi, eskiden çok seviyordum. Hatta en sevdiğim petti. Karibo. Bu biraz değerli bir pet. Bence güzel, fena değil. Akbaba bende hiç olmadığı için bence güzel. Ve Kadilo şeysini açıyoruz. İki ayaklı üç boynuz çıktı. Fakat Mekadilo çıkmasını isterdim. Şimdi geldi 2019 petlerine. Köpek BL00 da parlak olabiliyor. Axolotl çok, çok tatlı bir pet. O yüzden fena değil. Huysuz kedi, bu da parlak olabiliyor bildiğiniz üzere. Artık bunları büyüterek belki parlak petim olabilir. İlk efsanevimiz. Ve ilk gotik kedimiz. Bence son iki tanesi çok güzeldi. Bunları da part 2'de açacağım.
Eğer izlenirse. Gotik kedi böyle. Ekmek arası gotik kedi. Ekmek arası mavi kirpi. Bence çok tatlılar. Mavi kirpi de parlak olabiliyor ama en çok mavi kirpinin parlak olmasını isterdim. Çünkü daha değerli olurdu efsanevi olunca. Gotik kedi de böyle. Hep gotik diyorum nedense. Her neyse işte böyle. Görüşürüz. Kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.